Ankara Ticaret Odası'nın üyelerinin iş ve işlemlerini kolaylaştırmak amacıyla Türkiye'de bir ilke imza atarak hayata geçirdiği ATONET Üye Hizmet Platformu, ATO Yönetim Kurulu Başkanı Gürsel Baran tarafından kamuoyuna tanıtıldı. ATO Duatepe Hizmet Binası'nda gerçekleşen toplantının açılışında konuşan ATO Başkanı Gürsel Baran, Türkiye Cumhuriyeti ile yaşıt başkentin ticaret odası olarak her zaman öncü ve ilklerin odası olduklarını belirterek ATONET Üye Hizmet Platformu uygulamasıyla bugüne kadar gerçekleştirdikleri dijital dönüşüm uygulamalarını taçlandırdıklarını ve ticarette dijital çağı başlattıklarını söylediği konuşması şöyle.
Ankara Ticaret Odası olarak üzerinde yaklaşık iki yıldır çalıştığımız ve yaptığımız tüm çalışma ve projeleri taçlandırdığımız yeni dijital uygulamayı sizlere aktarmak üzere bir aradayız. Odamızın geliştirdiği ATONET Üye Hizmet Platformu uygulamasının ticaret dünyasında yeni bir milat olacağını ve ticarette çağ kapatıp yeni bir çağı açacağını ifade etmek istiyorum. Ankara Ticaret Odası'nda üyelerimizin iş ve işlemlerini kolaylaştırmak, sunduğumuz hizmetin kalitesini arttırmak üzere dijital dönüşüm çalışmalarına özel önem veriyor ve bu çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Başkentimizin ve ülkemizin ticaretinin, ihracatının gelişimine katkı sağlamaktan büyük gurur ve mutluluk duyduğumu da bu vesileyle belirtmek isterim. Ankara Ticaret Odası olarak evrak doğrulama ile E-Devlet'te yer alan ilk oda olmuştuk. ATONET uygulaması ile de E-Devlet üzerinden hizmet veren ilk oda olduk. Odamızın dijitalleşme çalışmaları pandemi süreciyle birlikte hız kazandı. Bu süreçte üyelerimize sunduğumuz hizmetlerin büyük bölümünü elektronik ortama taşıdık.
ATONET Üye Hizmet Platformu uygulamasının koordinatörü, aynı zamanda ATO Yönetim Kurulu üyesi Adem Ali Yılmaz'la Kanal beş Televizyonu Ankara temsilcisi Aydın Tufan röportaj gerçekleştirdi.
Ankara ticareti için çok değerli bir uygulama. Çünkü bizim burada az önce videoda da izlediğiniz gibi bizim tüccarımızın vakti kıymetli. Biz istiyoruz ki vakitleri onlarda kalsın. İşlemlerini çok kolay bir şekilde odamıza, hizmet binamıza gelmeden online olarak kısa sürede yapabilsin. Bu kapsamda biz bunu oda olarak teşvik ediyoruz. Çünkü aldığımız meclis kararıyla beraber online olarak aldıkları dokümanlardan ücret almıyoruz. Dolayısıyla sistemde şu anda çok yoğun da bir ilgi var. Normalde bütün odalarda belge ücreti alınır. Ama biz online olarak verdiğimiz belgelerde ücret almıyoruz. Bu da kullanıcılar için önemli bir teşvik.
Büyük bir avantaj.
Dolayısıyla yaklaşık iki üç ay gibi bir süre geçmiş olmasına rağmen elli binden fazla kişi uygulamayı, mobil uygulamayı indirip kullanmaya başladı. Yine hakeza web sitemizi, portalımızı çok yoğun bir şekilde kullanıcılarımız kullanıyor. Dolayısıyla biz bu platformu çok daha aktif bir şekilde kullanmaya devam edeceğiz. Çok daha da geliştireceğiz. Üyelerimizden toplamış olduğumuz verileri yine üyelerimizin hizmetine sunacak şekilde bu portalımızı çok farklı amaçlar doğrultusunda hizmetlerimize sunacağız.